Buraya ne yaptınız gerçekten?
Nem nem.
<gasps> Bu ne dağınıklık oğlum, ne yaptınız? Rüzgar sen mi yaptın?
Emir yap.
Emir sen mi?
Evet.
Ortak bak, en sevdiğim yaptığının arkasında duran insan.
Baba.
Efendim. Bakayım. Başlayalım mı videoya Emir?
Tamam. Nem nem.
Gel, gel, bekle, bekle, bekle. Nasıl kokuyor?
Çok acı.
Efe hoş geldin. Gel, gel beraber yap. Gel, bu, bu anı tatman lazım.
Şöyle bak şöyle. Böyle kapatıp gel gel.
Oo.
Yediriyor.
Rüya nerede?
Evet, gözle.
Rüya'da
Gel.
Rüya içeride gelecek.
çağıralım.
Efendim.
Tarafta gidelim mi?
Havuza mı? Nerede?
Burada.
Ha evet. Evet teyzeciğim, ama orası başka bir apartmanın havuzu. Haklısın, orada bir tane havuz var. Neyse gel şimdi biz videomuzu çekelim, gel. Gel Emir sen de. Efe sen şimdi şey yapacaksın, tamam mı? Benimle gel Rüya gel. Sonra da size yapacağız bunun aynısını, gel. Emir gel teyzeciğim. Şimdi önce Emir Rüzgar'la başlıyorum, tamam.
Herkese bir şey söyleyeceğim. Şu şöyle. Gözleri kapatıp alıyor.
Ben yediriyorum.
Kim yediriyorsa alıyor.
E, ekşi.
Gel otur bakalım, ekşini vereceğim tatlım.
Ben de oynamak istiyorum.
Dur, bu ilk tur. İlk turda Rüzgar ve Emir.
Anne bana eksi gelince eksi verecekti.
Yapacak bir şey yok.
Sonra onu bilmemiz mi gerek?
Aa.
Sonra bilmeleri gerekiyor. Ondan sonra size yapacağım. Hazırsanız başlıyorum.
Ben de bak bebeğime mayo yaptım.
Çok güzel olmuş. Efe heyecanlı mısın? Hiç heyecanlı durmuyorsun. Zıplayan bir şekilde duruyorsun. Küçük bir tavşan gibi. Evet. Önce Rüzgar. Kapat bakalım gözünü. Efe, ona ne vereceğim biliyor musun? Geliyor. Bekle bekle bekle.
Bunu ver bana.
Dur. O, bekle. Evet Rüzgar, açabilirsin. Hangisinden verdim? Evet bildin. Şimdi Emir sıra sende. Yemeğe de devam ediyor.
Ben verebilir miyim onu?
Hayır Emir'e de ben. Bekleyin. Acı oğlum o, dikkat et. Efe o acı.
Ben çok yemiştim bundan.
Yiyebilecek misin? Ay şu an çok heyecanlıyım. Acaba Efe yiyebilecek mi onu?
Şimdi ben de.
Sıra sende. Bekle teyzeciğim. Nasıl?
Bence bu acı değil.
Değil.
Tadı güzel değil.
Güzel. <laughs> O acı değil bence bu. Rüzgar çok seviyor. Evet Emir kapat gözlerini. Allah döktü ya. Biraz yavaş ya.
Tadı pizzaya benziyor.
Evet pizza sosuna benzettim ben de, haklısın. Emir kapat gözlerini, bakalım sana ne gelecek. Heyecanlı mısın? Çilek mi, erik mi, yeni dünya mı, cips mi? Acı cips mi?
Eksi.
Kapat bakalım. Kapat gözünü, kapat. Ben vereceğim. Kapat gözünü. Kapattım. Aç ağzını. Evet. <laughs> Aç bakalım şimdi ağzını. Ay gözünü. Hangisinden verdim söyle bakalım. Bildin. Şimdi Rüzgar tekrar kapat gözünü.
Anne dilimi
Şimdi sıra bende, ben
Yansın.
gibi.
verebilirim.
Ben vereceğim Rüyam. Tamam hadi sen ver. Kapat Rüzgar gözünü. Rüzgar gözünü kapat.
Ah!
Ama tamam peki ben veriyorum.
Ah!
Kapat gözünü.
Anne.
Evet Rüzgar, mızıkçılık yapma. Kapat gözünü, kapatacaksın.
Ama niye istemiyor?
Tamam peki kapat gözünü, ben vereceğim.
Yemek istemiyorum.
Gözünü kapat. Isır. Ama gözünü açtın ya. Hayır ya. Ya Emine.
İğrenç, iğrenç.
İğrenç değil. Allah'ın yarattığı şey bir kere iğrenç denmez. Günah.
Ah, ah, ah.
Ama ki...
Çilekler yedim.
Tamam hadi kapat gözünü. <laughs> Sıra sende, kapat Emir gözünü.
Şimdi sana çilek vereceğim, tamam mı?
Bakalım.
Çilek, çilek.
Kapat.
Kapat gözünü.
Tamam kapat bakalım çilek mi?
Şimdi sana çilek. Kapat gözünü.
Amca.
Gözünü kapat.
Emir ne verdim sana?
Ama ne var mı?
Gördün mü yoksa? Evet. Bir şey söyleyeceğim. Herkes çilek istiyor galiba. O zaman biz oturalım çilek saat yapalım. Arkadaşlar sizce bu oyun eğlenceli mi? Yorumlarınızı yazın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Biz somunu gırtlak yemeye başladık. Hoşça kalın. Bay bay. Hemen miniklere yaptığım videoyu özendiniz değil mi? Hazırsınız değil mi? Ama bu sefer değişiklik yapıyorum. Ben yedirmiyorum. Efe gözünü kapatıyor. Rüya yediriyor. Rüya gözünü kapatıyor. Efe yediriyor. Hazır mısınız?
İlk ben.
Tamam o zaman.
Taş kağıt makas.
İlk evet taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Evet Rüya başlıyor.
Kapat gözlerini.
Kapat Efe gözlerini.
Ya açıyor bu.
Kapattı. Açmıyor açmıyor. Ben Efe'ye güveniyorum. Evet Rüya sendeyiz.
Efe yemin et kapattığını.
Ben Efe'ye güveniyorum. Görse ne olacak ayrıca. Önemli olan yemesi. Karışım yapmıyoruz. Karışım değil. Ha karışım yapmıyormuşsun pardon.
Gaddarca bir şey yapmayın da.
Yok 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 merak etme. Hadi bu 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 hadi. <laughs> Yiyebilecek misin?
Verdim. Ben yerim vallahi, çok da severim.
Biraz ekşi. Evet sıra.
Sıra bende.
Ne oldu?
Anne ama sen karıştın bana.
Çok mu ekşi? Koş çıkart hadi koş çıkart.
Anne sen bana karıştın ama.
Sana da karı, Efe'ye de karışacağım. Ah iyi misin?
Diğer elimizde bize karışma.
Emir ne yapıyorsun <laughs> orada? Ne oldu geri mi geldin? Yer misin? Tamam. O zaman Rüya kapat bakalım gözünü. Evet Efe sendeyiz. Ne istiyorsan verebilirsin.
Mom,
<laughs>
Dünya.
Mecbursun.
Aa bir şey geldi.
Ne? Çekirdeği olabilir mi?
Ama anne bana müdahale ediyorsun ama etmiyorsun.
Ona da ettim böyle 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 yaptım. Ama sen karışım verecektin. Karışım olmaz. Efe hadi gel.
Tam karışım bıraktım.
İkinci geliyor.
Bunu veriyordun.
Tamam gel teyzeciğim. Efe eriği bitiremedi. Otur sıra sende. Kapat bakalım gözlerini. Evet Rüya.
Hayır ya.
Hadi hadi erik verdik.
Aa, bunlar elendi. Bunlar elendi.
Tamam bunlar eğlendi. Şu üçünden birini vereceğiz. Bakalım hangisi. Kapat bakalım gözünü. Hazır mısın? Evet.
Masak
Bir, iki, üç.
teyze. Masak teyze.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Yemek zorundasın.
Çilek ve cips karışımı.
Ye, yanında yemek zorundasın.
Efe nasıl bir tat oldu? Anlat.
Ben de deneyeceğim.
Anlat teyzeciğim şimdi bize. Nasıl oldum? Olmasa daha iyiydi dediğini hisseder gibiyim. Sen de mi yiyeceksin?
Ra Ruffles'ı sevmiyorum zaten.
Ağzına. Aa vallahi.
Teyze.
Efendim. Portakal yiyor Emir orada.
Bu oyunu Rüya ile oynarsanız çok fena şeyler olabilir.
Dev Gel, gel sıra sende. Sen ne yedireceksin şimdi?
Tadına
Flamingo.
Tuzlu bir çilek gibi mi düşünelim?
e, ezilmiş <laughs>
Ne? Ne yapıyoruz biz birbirimize?
ezilmiş
Otur Efe sen de.
ama tadı ezilmiş lokma e, e, fındık yani kıtırtılı bir şey katılmış gibi.
Kapat gözünü. Hadi bakalım şimdi ne olacak?
Bir gözlerini kapat, ben sana nohut yerim.
Efe. Evet kapat gözünü. Evet Efe karışımını tamamen serbestsin.
Ya ben de öyle yapmadın ama.
Yo sen de direkt karışımı gösterdim, hakkımı yeme. Tamam abartma sen de. Tamam gönder gitsin.
Ya konu aç ağzını.
Kocaman aç. <laughs> Onu yemek zorundasın ya. Cips arasında çilek şeyi. Ne denir ona? Ee, sandviç. Nasıl oldun? Kusacak mısın? <laughs> Kalk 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 çöpe çöpe çöpe. İyi misin? Vallahi ben şok.
Şimdi ben sana öyle bir şey yapacağım. Otur. Yok yok.
Otur, otur, otur sıra sana. Arkadaşlar videonun devamı gelsin diyenler bir dakika.
Ama bir saniye kapatsın gözünü.
Yiyecekleri değiştirip araya turşu falan, çikolata gibi daha baskın şeyler koyalım mı?
Hayır hayır. Ben de ama ben de ben de bir kere rüyayla yiyeceğim.
Yorumlarınızı yazın. Evet bir kere kapat, rüzgar yedirsin. Ha, bundan yedir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bye bye.